Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü tanıtacağım araç Renault Megane 3 kasa. Hatchback bir kasa. Megane 3'lerin sedan kasası yok. Bu şekilde hatchback kasası var. Bir de Sport Tourer yani Station Wagon kasaları var. Megane 3'lerin sedan kasaları yok. Business paket bu araba. Bundan sonra business paket üretilmiyor. Business paketin adı Joy paket oluyor. En boş donanım olarak. Bagajını şöyle göstereyim. 344 litre bagaj kapasitesi. Hatchback olduğu için eşya yüklemeniz, eşya almanız oldukça kolay. Geniş bir yükleme ağzı var. Sadece şurada bir ışıklandırma var. Bu tarafta yok. Yani kullanışlı bir bagajı var. Arkada park sensörleri yok. Şuradan tutup şu şekilde kapatıyorsunuz. Farlar ve arka stop grubu halojen. Fren lambası şu üstte de var. Gayet güzel. Antenimiz var. Ön koltuğu ben kendime göre ayarladım. Benim boyum 1.76. Şöyle dik oturduğumda diz mesafesi bir 4 parmak kadar var. Baş mesafesi yine o da 4-5 parmak kadar var. Şöyle yayılarak oturduğumda dizim değmek üzere. Ama yine de rahat. Koltukları falan yumuşak, hoşuma gitti. Ortada bir aydınlatma ışığımız var. Ön tarafta var. Şoför hariç 3 tarafta bu şekilde tutamaçlarımız var. Orta kol dayama yok maalesef. 4 cam otomatik bir araç. Aracın arka taraftan görünüşü bu şekilde ön tarafın. Kapıların burası kumaş kaplı. Sert bir malzeme kullanılmış. Ön tarafta aynı, arka tarafla yine kumaş malzemeler var. Burada 4 cam otomatik elektrikli aynalar kontrol düğmesi var. Burada far yükseklik ayarı var. Şöyle bir göstergemiz var. Şurada saat, radyo açık olduğunda burada radyonun bilgileri görünüyor. Klima kontrol düğmesi, CD çalarlı bir müzik sistemi. Burada bir tane bardaklık var vitesin önünde. Geniş bir yer var. El freni. Bu boş paket olduğu için kol dayama yok maalesef. Keşke olsaydı. Çok rahat sürüş oluyor kol dayama olduğunda. Torpido bu şekilde.
İki tarafta da ayna var ama ışıklı değil iki tarafta. Ön taraftaki sarı bir lambamız var. Evet arkadaşlar, 2012 model Business paket Megane 3'ün içinden anlatacaklarım bu kadar. Şimdi sürüşüne bir geçelim. Aracın anahtarı bu şekilde. Sustalı bir anahtarı var. Evet, 2012 model Megane 3'ün sürüşündeyiz. İlk başta yol sesine değineceğim bu aracın. Çünkü lastikleri yeni takıldı. Dün takıldı. Falken marka bir lastik. Sesini çok merak ediyorum. Daha doğrusu sessizliğini. Çünkü 67 desibel olduğu söylendi. Yani yalıtımı biraz daha iyi olsaydı bu aracın gerçekten sessiz bir lastik gibi görünüyor şu anda. Burası soğuk asfalt. Sıcak asfaltta daha sessiz olacaktır. Bu arabada Prince marka LPG var. Bugün trafik oldukça yoğun buralarda. Şimdi her zamanki gibi yokuş testimizi yaptığımız yoldayız. Bu araba 5 vites. Şu anda 5. vitesteyim. 90'la gidiyorum. 3000 devre çok yakın. Bayağı bir dikleşti şu anda. Hızlanamıyor ama hızını koruyor. 105 ile gidiyor şu anda. 105'e yakın bir hızla. 110 beygir gücü var. Torku 151 Nm. Ya motor güzel.
Yani şu anda rampanın en dik yerindeyiz. Tabii mecbur hızımızı düşürmek zorunda kaldık. Ona rağmen şu anda 4. vites 90. Yani hızlanabiliyor. Ve LPG'de şu anda benzinle değil. Bu Megane 3'ün bu konsolunu ben çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. 120'ye yakın bir hızla şu anda virajlara giriyoruz. Araba virajlara hızlı girmeye alışkındır sahibinden dolayı. Yani bayağı güzel. Bu hızlarda rüzgar sesi alıyor. Yani 100-110 gibi rüzgar sesi içeri giriyor. Oturuşunu çok sevdim. Alt bayağı bir alçakta kullanabiliyorsunuz. Alçaklık yükseklik ayarı var koltuğun. Rölantide sessiz bir araba. Yani şu anda hiç motor sesi gelmiyor. 3000-4000 devre kadar çıkıyorum. 1 ile 2'si çok güzel. 3'ü biraz hantal. Ama tabii çok yüksek devirlerde değiştirmediğim için şu anda 100. Ya gayet tatmin edici bir motoru var. Zaten az önce de yokuşta gördük. Motoru çok güzeldi. Bu arabanın yakıt ortalaması 7.1 görünüyor. Buradan yol bilgisayarına baktığımda araç sahibine sordum. Dedim bu LPG'yi mi okuyor diye. Yani entegre mi? Yani entegre değil dedi ama LPG'yi benzin olarak algılıyor. O tüketimi ona göre şey yapıyor. Ortalaması şu anda 9 litre. Yani 9 litre LPG'de gayet güzel. Ya boş paket olmasına rağmen yol bilgisayarı gayet güzel. Anlık tüketim. Kalan yakıt. Ama o kalan yakıt işte benzin mi yoksa LPG tankındaki şeyi mi gösteriyor? Ama büyük bir ihtimal benzini gösteriyordur.
31.245 kilometrede bu araba. Performansı falan oldukça güzel. Megane'lar 1995'te üretildi ama Türkiye'ye 1996'da geldi. 96'dan 2002'ye kadar Megane 1 kasa, 2002'den 2008'e kadar Megane 2 kasa, 2008'den 2016'ya kadar Megane 3 kasa, 2016'dan günümüze kadar da ve hala devam ediyor Megane 4 kasalar var. Sadece Megane 3'ün sedan kasası yok. Onun yerine Fluence'ı çıkardılar. Renault Fluence'ı çıkardı. Ama bu araba bir 6. vitesi kesinlikle istiyor. Olsaymış çok daha güzel olurmuş. Daha sessiz seyahat edilirmiş. Çünkü 3000 devirden sonra motor sesi geliyor. Arabanın ağırlığı 1280 kilo. Bu aracın lastik boyutları fabrikasının verisi veya üstünde gelen lastiklerinin boyutları 205 65 R15 ebatlarında. Ama arkadaşım o lastiklerin işte değişme zamanı geldi. Çok az üretilen bir lastik olduğu için fiyatı yüksek. Onun yerine hangi lastiği taktı? Ebatları daha doğrusu. 205 55 16 bu C segmenti araçlarında en çok kullanılan lastik boyutları. Tabi yanak boyutu 65'ten 55'e indiği için konforda bir tık azalma olmuş ama yol tutuşu da tabi bir tık daha iyi oldu arabanın. Şu arabada bir orta kol dayama olsaymış çok daha güzel olurmuş. Evet arkadaşlar, 2012 model hatchback Megane 3'ten bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Kanal destekleriniz de büyüyor. Desteğe devam diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.